Canları yok.
Sen nereye öldün ki?
İkisi de canı yok. Lan en arkada, en arkada. Yeşil tam sonunda.
En altı helal.
Biri baygın.
Kaldırdım silah.
Heh. Tamam. Ya chat ya vallahi.
Ya sen bir rahat ol ya.
Şans ya. Ben baygın sandım.
Eren de bayağı kalırsa.
Bacada ne diyorum zaten. Hadi. Abi Face'ten ediyorsan sıkıntı yok ya.
Allah! En uzak var.
Garibinho.
Lan. <laughs>
<laughs>
Allah canı yok Mehmet abi.
Boçuk hadi.
Şurada.
Oğlum bayıldım ya ben. Görmedin mi lan? Muhammed.
Ben Poçinki'ye atladım.
Mehmet abi vallahi görmedim ya. Ben oynadım bu arada.
Oraya geçtim ama oynayın.
Adam parça pencerede.
Bir kişi mi kaç kişi?
Geçti abi maalesef.
Ha.
Şey mi kalabalık kalabalık iki gibi ha.
PS vurdum.
DİEWRO attı ya tüh.
Kaçacağını bildiğim için.
Patlatıyorum abi, patlatıyorum.
Öyle atmaz böyle atı. <laughs>
Ya hayır ya garibim ya.
Hayır.
Oğlum ya of ya.
Can aldım şu arada ha.
Evet az. Koşu yoluna attım oğlum ya. Nasıl ölmediyse.
Ya işte. Öyle mi adam var Eren? Bunu vurabilir mi?
Vururum. Aa atladı atladı sana.
Öldü la bu ne yapıyor oğlum? Deli vay.
Allah abi daha var mı orada var. Atladı sana. Uy helal.
Can, ay, şarjör değiştiriyorum bir dakika.
I got supplies.
Allah araç geldi.
Ama Maraş'ta diye oraya mı gitti? Eren öldük, yerim çok kötü. Adam bize geldi bu arada ana bakabilir miyim buraya? Eren biraz geri dön.
Ya. Canlar az, diğerinin de canı az helal.
İkisi de gitti. Son bir kaldı.
Allah DBS var.
Eren'i kaldırıyorum ben ya da gelin mi?
Ya yumruğa geçti silah ya yanlışlıkla ya.
Kaldır kaldır.
Oğlum adam mı lan o gördüm benim?
Ne oldu lan?
Adam geldi Garibinho.
He?
Lan yine mi adam geldi?
Thank you.
Hayırdır lan?
Vurman lazım onu.
Oğlum la
Helal lan.
Ne oldu oğlum?
oğlum haydi la.
DBS seviniyor ya. Hallettim.
3 baygın be lan ne
Jet taktik budur işte. Olay budur ya.
Çok komikti ya.
AM var AM. Onunla
Abi alırım alırım alırım.
ya oho.
Hak ettik.
Ben ne ben sen hak ettin. <laughs>
Ben hak ettim oğlum. Ben yukarıda neler yaptım sana haberin var mı? Kaç kill var?
Tamam benim
Abi Garbinya da bende bir kill var, Garibinho var ya öf.
Garibinde kaç kill var?
6.
Garibinde kaç kill'e geldin buraya?
4 var en az.
Buraya mı?
He.
2.
Ben de 2 kill'e geldim. 7 kill var.
Ama Ameli ben vurdum, onu ne yapacağız? <laughs>
Buralım olsaydı loot, ey yavrum ey. Yayıncı boşa vardı.
Aa. Koskoca Garibinho Ahmet salmıyor ya.
Deliriz.
<laughs> Anlıyorum.
Erdem Kaygısız abi hoş geldi. Allah!
Allah. O ne lan?
Öldüm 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 öldüm.
Oğlum adama kaç tane vurdun?
Alana, adam alana çıktı. Hayır DİEWRO çaldıramam onu. Ha.
Al işte ya, çaldı ya.
Ya da Eren'e. Lan ne çalması oğlum la. Bir S 2 bade attım.
Ölelim Eliz'le boş ver indi çalmayı.
Hadi gidelim hadi. Oh be.
Bir kişi miydi oğlum? Bir kişi değildi bu arada.
Ya biz alana gidelim hele. Red zone'dayız.
Bir dakika diğeri de çıkacak. Dur.
Belki de diğer çoktan çıktı.
Gel. Gel gel çıkamaz. Gel ölümle.
Oğlum dur dur la dur dur. <laughs>
Dur dur la dur dur.
Hiç çıkmıyor adam basıyor ya. <laughs> One minute. <laughs> Oo yanımızda adam var lan.
Aa önümüz önümüz.
İşte o en yeni yapmayacaktın.
Oğlum yakınlı adam.
Oho biz ne diyoruz ya.
Geldiler.
Tamam siz onu vurun, siz onu vurun.
Lan Eren mouse gitti. Eren yana bomba attım. Eren vallahi yana bomba attım biraz uzaklaş. Eren adam önümde.
Helal ben. Eren oyna oyna oyna.
Baygın.
Bitir onu.
Biri gitti.
Lan. Ben ne yapamıyorum? Tamam son kaç kaldı?
Geldim, adam geliyor arkadan.
İki
Ben candayım
Kendisini kaldırma.
baygın var.
candayım candayım. Canım ölmem lazım.
Tamam Eren bir dakika.
Oynayın abi size, ben kendimi kaldırırım.
Oğlum bu kendisini kaldırdı lan.
<laughs> Eren diyor like vay benim kilim.
Al işte ya.
Araba geldi. Muhammed tut Eren'i.
Tamam ben kendimi kaldırdım.
Eren kendine bakayım tutamıyor ki.
Hayır hayır kendini kaldırma. Boşuna boşuna.
Biri S body. Geriye mi kırdı bu arada?
Tamam onu çıkarttırmayın. Geleceğim ben onu almaya. İnfo atsana bir de ağacı mı?
Tam ağaçta.
Hangi ağaç?
Marked a vehicle.
Tamam biliyorum ağaçta o da.
Şura şura.
Marked a vehicle.
Lan infolamıyor, çıldıracağım ha. Araba işaretliyor.
Öldü. Bu. Ölmedi la.
Aa vuruyor mu?
Aa arabanın yanına geçmiş lan.
Aa baydım. Kendi kaldırması var abi, oynayın.
Eren onu kaldırmanız lazım. Vurmanız lazım, kaldırmanız lazım.
Öldü öldü.
Hı.
Çok kastı da yine.
Öldü.
Abo ne oluyor?
Ne dedi? Artistik bir hareket yapmıştım. Olmadı chat ya. Tüh.
Ah be.
Başaramadık abi.
Deniz Destan çok da...
Ben tepesini alayım mı?
Hayır oğlum ne tepesi, gel buraya. Direkt bana gel.
Gideyim.
Tepelik bir şey yok ki. Adam evde. Eve oynayabilirsin ama ben bayacağım şimdi.
Abi oynuyor.
Of.
Oo bunlar kalabalık gibi ha.
İyi kastı bu arada.
Marked a location.
Ama ben baymadım ki.
Olsun.
Deliriz.
Oynayabilirsiniz dedim abi.
Vuramaz ki Eren buradan. Yani vurursun değil mi?
Bayınca la bayınca öyle.
Öyle bir support yapan. Ya buradan vuramaz ama ya. Sen şey yap ya, rahat ol ya.
Sen de onu vuramazsın.
Yan binada adam var mı lan Eren?
Hı?
Marked a location.
Şu evde de adam var
Yan tarafta var mı?
Watch out!
ha.
Ben de geleyim de o zaman oynayalım.
Yanında da var, yanında da var.
Help!
Ah. Başka yer vuruyor.
Tepe geldi, tepe geldi, tepe geldi, tepe tepe tepe.
Nereye vurdu seni?
Ya beni vurdu ya.
Oğlum.
Ya.
Ben diye oraya kaçar.
Muhammed.
<laughs>
Muhammed kaçabilirse kaç. Adam iyi vurdu. Lo ölüyordu.
Kaçabilirsen derken tabii ki de kaçarım.
Oğlum öldüm lan, ben bile gelemedim. Sen nasıl geldin?
Hayır. Hayır. Hayır çektirme, hayır lütfen. <laughs> Ha bu kadar çabuk kırılıyor muydu bu ya?
Al işte.
Çok çabuk kırıldı.
Kırılma devam, direkt sana hasar veriyor.
Yok paraşütüm kırıldı benim ya. Ben koşarak geldim sonra. Biraz.
Abi şu tepeden gelen kim ya? Kim sıkıyor sizi tepeden? Kavga edeceğiz. <laughs> La
Niye hocam?
Lan adam geldi lan buradan.
geldi adam. Muhammed duymuyor. Oğlum duymuyor mu ne?
Duydum duydum. Var ya kilim çalıyor ya.
Silah almayın Muhammed, silah almayın.
Kask olmuyor. Ayıp vantilatör de.
Gel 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 gel, benimle gel. Benimle gel.
Of lan ne kasıyor lan.
Gel takım gel.
Bizi yine götürüyor ölüme.
Ben bir yerlerden ses duyuyorum ama nereden duyduğumu anlamıyorum.
Üstü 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 üstü.
İşte nereden çıkıyoruz ya? Ben burayı çözemedim ya.
Gel gel gel. Şuradan çıkılıyor asansörden de nasıl çıkacağız bilmiyorum. Ha? Öldüm kardeş.
Benim yanımızdaki ne yapacağız ya?
Ya çalacaklar.
Ha burada adam var ya.
Üstte adam.
Ha burada burada burada. Şeyde.
Marked a location.
Tamam siz alırsınız onu.
Kutu arkası. O ne ya Eren, bir mermi mi attın lan?
Yo.
Net bir mermi. Abi bir tane daha var burada.
Marked a location.
Sakin siz yaparsınız koçlarım, aslanlarım, yeğenlerim.
Fena pusuyor ama.
Tamam gelin oynayacağız. Ha onu alın, onu alın.
Ha önümüzde önümüzde. Önümüzde şurada tam.
Watch out! Help!
Vurdum biraz. Adam iyi vuruyor abi.
Ben
Tamam öldü öldü. Muhammed alın, Muhammed'e. Kit var.
Arkadan adam geliyor.
Kit var mı? Kit kit. Alo.
var bende.
Alo.
Var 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 var
Var.
Ben bıraktım hocam.
var var.
Aşağı düştüm lan.
Ha önümde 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 adam.
Hocam aç paraşüt. Tamam beraber kaldıracak.
Kaldıramaz ya.
Kaldırdı mı?
Can az biraz.
Çektim şurada.
Marked a location.
Hayır.
Help!
İşte.
Ha. Alın hocayı.
Tut tut tut.
Hocam. Hocam ya.
Hayır be. Ah be hocam.
Ya ah be. Vallahi manyetik gelmedi ya.
Araya gitti.
Manyetik gelse. Ah ya. Vursam vurdum ha, biliyor musunuz?
Ah be.
Hocam ah kusura bakma hocam, benlik ya hata.
Al işte. Hocanın ölmesini mi bekledin?
Var mı hocam bir isteğin?
Yok hocam geliyor.
Vallahi öyle bir şey oldu ya.
<laughs>
Sattı yani.
Hoca ölsün de ben vururum.
Ah ah.
Araç geldi, araç geldi, araç geldi.
<laughs> Araba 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 araba.
PS'si var helal.
Ya ya.
Al işte Ömer.
Bu kadar kısa mı sürdü?
O da yok. <laughs>
Hadi vay.
Adam indi, adam indi, adam indi. Ha hoca.
Aa, hoca değil mi?
Ben.
Hocayım.
La bu araba ha, bu hocanın arabası değil mi lan?
Delirisi. Hadi koy. Hocanın arabası.
La bu araba patlak mı değil mi ya?
Patlak patlak.
Ne kadar geç patlıyor arabalar.
Evet araba 5 saniye sonra patlıyor bu arada. Bilmeyene var. Bak bak bak. Vur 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 vur. Tamam onu ben alacağım. Dur aldım. Aldım aldım. Sal.
Hadi vurayım ya, ne olacak?
Hayır hayır dursun.
Ölmüyor la.
Dur.
<laughs> Sonunda.
Öldü. <laughs> Adamı can çekiştirdi bildiğin. Şu arabayı uzaklaştırın. Hadi bir daha, hadi bir daha, hadi bir daha. Oğlum adamlar da şansı alanda la sürekli.
He ya.
Oy kuzum.
Bayarsak basıyoruz tamam mı? Hazırlanın. Baydım bas.
Helal.
Bas bas bas. Hocam arabayı sar. Gel hocam. Ulan biri korusaydı bak böyle sıkıntı ha.
Tamam ben koruyorum.
Allah oğlum niye dönüyor la bu araba oğlum, böyle araç mı var ya?
Help!
Hocam kendini aşağıda kaldır.
Help!
La canı yok onun. Şunun var ya, canı sıfır.
Marked a location.
Çekme be abi.
Kendinizi kaldırın.
Eren vurdun lan onu.
Vuruyorum lan.